Videomuzda bir sabotaj var. Bu bizim Maviş. Maviş, seni bir dışarı çıkaralım. Çünkü video çekemiyoruz. Maviş gel. Herkese merhabalar. Platon Akademi'ye hoş geldiniz. YKS 2022'yi geride bıraktık ve sırada YKS 2023 var. YKS 2023'e giren 12. sınıf arkadaşım, artık seninle sınava tam odak bir şekilde başlıyoruz. Ve bu videoda sınav sürecinde seni neler bekliyor? Yani işte YKS 2023 maratonunda seni neler bekliyor? Videonun ilerleyen kısımlarında çok fazla maratona baskı uygulayacağım. Çünkü öğrenciler özellikle başlangıçta çok enerjik başlıyorlar. Bu çok güzel bir şey. Tabii bunun ilerisini getirmek de önemli. Maraton diye. Bu yüzden baskı uyguluyoruz. İlerleyen kısımlarda zaten bu kısma çok fazla değineceğim. Şimdi arkadaşlar bu videoda YKS sürecinde seni neler bekliyor? Hangi alan hangi derslerden sorumlu? OVP'nin etkisi ne kadar? Sınav sürecini planlamak, sınavı maraton gibi düşünmek. TYT bizden ne istiyor? AYT bizden ne istiyor? Bunlardan bahsedeceğim. Şimdi sınav sürecinde öncelikle seni neler bekliyor? Bunlardan bir konuşalım. Arkadaşlar sınav sürecinde seni ciddi bir yoğunluk bekliyor. Ciddi bir psikolojik baskı bekliyor. Bunlara önceden bir hazırlıklı ol. Önden ben sana söyleyeyim. Sen bunların hazırlığını, psikolojini, fiziki ve mental olarak kendini bunlara bir hazırla. Psikolojik olarak ciddi bir baskıya uğrayacaksın. Özellikle şu an başlangıçta bunları hissetmeyeceksin. Bunlar sana çok fazla değinmeyecek ama özellikle işte Kasım, Ekim, Ocak ayları gibi bu baskı iyice artacak. Çünkü çevrendeki herkes YKS konuşmaya başlayacak ve herkesin belli bir net aralığı olacak. İşte kimisi diyecek ben 100 net yapıyorum. Sen o ara 99 net yapsan dahi moralin iyice bozulmaya başlayacak. Karşındakinden düşük bir net ya yarım net dahi düşük yapsan bu psikolojini iyice etkileyecek. Onun haricinde ailen tarafından bir baskı bekleniyor. Tamam, hani şöyle, ailemiz elbette ki bizim kötülüğümüzü düşünmüyor. Fakat sınav sürecinde senin hakkında söylenen iyi bir eleştiri dahi seni gerçekten yoracak ve bu sana biraz batacak. İyi olsa dahi o eleştiri senin psikolojini olumsuz yönde etkileyebilecek. Bunun yanında çok fazla çalışacaksın. Hayatında ders çalıştığın en yoğun dönem olacak. 12 senelik eğitim hayatında çalışmadığın kadar ders çalışacaksın. Bunları bir öncelikle bil. Bunları ben sana önden bir söyleyeyim. Yani sınav sürecinde sadece ders çalışmaktan yorulmayacaksın. Çevrende duyacağın eleştiriler, çevrende duyacağın şeyler, deneme sonuçların, işte ilerleyişin, ilerleyemeyişin, bunların hepsi seni gerçekten yoracak. Ama sınav sonunda bunların hepsine değecek. O üniversitenin kapısına girdikten sonra emin ol bunların hepsini unutacaksın. Şu konuya bir değineceğim. Sıfırdan, sıfır netlerden, işte 30-40 netlerden başlayıp 70 netlere kadar çıkmak gerçekten kolaydır.
Ama 70'ten sonra yavaş yavaş zorlanmaya başlarsın. Hatta 60'tan sonra zorlanmaya başlarsın. TYT için söylüyorum. 60'tan sonra zorlanmaya başlayacaksın. Ve o zamanlar iyice kendini bunalıma sokmaya başlayacaksın. Diyeceksin ki benim netlerim artmıyor. Ama şunu söyleyeyim. Arkadaşlar zaten 60'tan sonra iş zorlaşmaya başlıyor. Önemli olan netlerini 60'a kadar taşımak değil, 60'tan sonra devamını getirebilmek. Derece zaten böyle geliyor. O 60'tan sonrasının devamını getirebiliyorsan derece geliyor. Hangi alan, hangi ders? Bu videoyu izleyen arkadaşlar arasında şunu söyleyen olacak. Ben sayısalım hangi derslerden sorumlu olduğumu biliyorum. Tamam, bunu biliyorum ama Instagram üzerinden hem bizim şahsi hesabımız hem Platon Akademi'nin hesabı üzerinden soran arkadaşlar var. Toplu bir şekilde cevap olsun diye söylüyoruz. Kısaca şunu söyleyeyim. TYT hepimizde ortak. TYT derslerini zaten biliyoruz. Türkçe, matematik, geometri, tarih, coğrafya, felsefe, din, fizik, kimya, biyoloji. Bu hepimizde ortak. Sayısallarda ekstradan AYT fizik, AYT kimya, AYT biyoloji ve AYT matematik, geometri bulunuyor. Sözellerde sosyal 1 ve sosyal 2 ve edebiyat olarak iki tane kısım bulunuyor. Eşit ağırlıkçılar ise bir sayısaldan bir sözelden alıyorlar. Yani sayısalın AYT matematik ve geometrisi, sözelin de SOS 1 ve edebiyat kısmını alıyorsunuz. Sadece bunlardan sorumlusunuz. Dediğim gibi TYT zaten hepimizde ortak. YDT kısmı içinde dediğim gibi TYT zaten hepimizde ortak. Yabancı dil testi olarak apayrı bir sınava giriyorsunuz. Hangi dersten sorumlu olduğunuzu geçtikten hemen sonra OBP'nin etkisine geleceğim. Sınav dönemi içerisinde özellikle dönem ortalarında sorulan en çok sorulardan bir tanesi benim OBP'm düşük nasıl etkiler, benim OBP'm yüksek nasıl etkiler? Arkadaşlar OBP 100 üzerinden, yani sizin eğer okul başarı puanınız, mezuniyet puanınız 100 ise size 60 puan veriyor. Tabii bu yavaş yavaş aşağı düşüyor. Yok arkadaşlar, bunun siteleri var zaten. Kendi OBP'nizi yazarak size kaç puan ekleyeceğini görebilirsiniz. OBP'm düşük diyen arkadaşlara şunu söylemek istiyorum. Arkadaşlar önünüzde bir senelik bir serüven var. Eğer bu serüveni iyi değerlendirir, iyi çalışır, iyi planlarsanız OBP'nin etkisi sizde çok fazla yansımaz. Senin OBP'n 0 olsa dahi, ki buna ihtimal yok. Mezun olman için bile 50 puanlık bir puan gerekiyor. 10-12 netle bu OBP'yi kapatabiliyorsun. OBP'n çok düşük olsa dahi netlerinle bu OBP puanını kapatabilirsin. Şimdi elbette ki OBP'si senden yüksek olan arkadaş daha düşük netlerle senden daha yüksek yerleştirme puanına sahip olabilir. Ama arkadaşım burada şöyle bir durum var. Sen ondan daha çok çalışmak zorundasın. OBP'nin etkisini netlerle kapatabilirsin. Önünde bir sene var. İyi planla, iyi çalış.
Şimdi sınav sürecini nasıl planlamalısın? Maraton gibi düşünmek. Şimdi arkadaşlar sınav sürecini planlamak ciddi bir iştir. Ciddi bir yoğunluk, ciddi bir program ister. Bunun için apayrı bir video çekmek istiyorum. Sadece şunu konuşmak istiyorum. Arkadaşım sınav süreci tam olarak bir maratondur. Maraton uzun yol koşusudur. Sen uzun yol kat edeceksin. Elbette ki sınav sürecine başladığımızda güzel bir heyecanla, müthiş bir enerjiyle başlıyoruz. Ve aslında sonda atmamız gereken deparı başta atarak, bu sizin başlangıçtaki enerjiniz ve heyecanınızdan kaynaklı olan bir şey, asla kötü bir şey değil. Hani bu baştaki heyecan ve enerjinin tamamını başta kullanıp sona bir şey ayırmamak ciddi manada çok olumsuz sonuçlar getirebiliyor. Buna en güzel örnek benim geçen seneki öğrencim olan Özgür'de yaşadım. Özgür'le zaten kanal içerisinde videolar çekeceğiz ki zaten Özgür'ün TYT değerlendirmesi videosu var. O videoda da ufak bir bahsetmiştik. YKS'nin tamamını maraton gibi düşünün. Maratonda ne yaparsınız? Önce bir yürürsünüz, tamam mı? Hafif tempo ile bir yürürsünüz. Kendinizi bir ısındırırsınız. Başlangıç için önerdiğim bir ders çalışma tekniği var. Tabii ki bu uzun süreç için kullanabileceğiniz bir teknik değil arkadaşlar. Başlangıç için Pomodoro tekniği aslında çok güzel bir teknik. Hani 25 dakikalık periyotlarla çalışmak bu maratonu hafiften ısınmanızı sağlar. Ama ilerleyen süreçler için bunu ayrı bir videoda zaten konuşacağım. Pek de önermiyorum ilerleyen süreçler için ama başlangıç için Pomodoro tekniği gayet güzel bir teknik diyebilirim. Başlangıçta kullanabilirsiniz. Arkadaşlar şimdi başta ufaktan bir yürürsün. Sonra ufaktan bir hızlı adımlar, uzun adımlar atmaya çalışırsın. Ondan sonra hafif tempoyla koşarsın. Sonra iyice koşarsın ve son dakika artık Mart'tan sonra Mart, Nisan, Mayıs ayında da depar atmaya çalışırsın. Çünkü özellikle sınav döneminde insanlara eleyeceğin aylar Mart, Nisan, Mayıs ve Haziran ayıdır. Çünkü özellikle o dönemlerde dökülmeler başlar. Öğrencilerin döküldüğü dönemde fark atabilirsin. Elbette ki şimdi orada üzülüyoruz. Öğrencilerin sınav dönemini bırakması, dökülmesini üzülüyoruz. Ama yapacak bir şey yok. Bu bir maraton koşusu. Bu maraton koşusunun kazanan olacak, kaybeden olacak. Kazanan tarafta olmak istiyorsan ders çalışmaya alışmaya çalış. Özellikle başlangıçta tüm enerjini harcamayıp sona kadar bu enerjiyi kullanacağını unutma. Çünkü bunu unutursan Özgür'de yaşadığımız şeyi yaşarız. Biz 2018 TYT çıkmış sorularında toplamda 38 net yaptık. Ve Özgür'le Ocak ayındayken Çap'ın Türkiye genel denemesinde 96 netimiz vardı. 100 küsür soru doğru vardı. Netimiz 96 idi. 96 netlere kadar çıktık. Ki 2022 TYT'de matematikte 33 net bekliyoruz. Ha ne oldu? Ocak ayından sonra biz Özgür'ü çok uyarmıştık. Ocak, Şubat, Mart ayları arasında dökülmeler başlar. Eğer böyle gidersek biz o ayı çıkaramayacağız diye çok fazla tartıştık.
Dinlemedi. Zaten kendisiyle bu konu üzerine çok video çekmek istiyorum. Konuştuk. Kendisi gelecek. Burada video çekeceğiz. Şimdi Özgür'le bu konuda çok tartıştık, dinlemedi. Ne oldu? Biz Şubat ayında koptuk ve Şubat ayında, Mart aylarında özellikle Özgür mezuna kalmak istediğini dillendirdi. Mezuna bıraktık. İlk yüz için çalışıyoruz sayısalda. Ciddi bir tempoyla çalışacağız ama bu sefer Özgür bu konuda çok daha tecrübeli. Bu kötü tecrübeyi siz de edinmeyin diye baştan peşin peşin söylüyorum. Tüm enerjinizi başta harcamayın arkadaşlar. Bu enerjinin tamamını bir sene kullanacaksınız. Unutmayın. O okul serüveninizin, eğitim hayatı serüveninin tamamından daha fazla yorulacaksınız. Çünkü bu ciddi bir sınav. Artık tamamen meslek seçiyorsunuz, kariyer planlıyorsunuz. Yani gelecekteki hayatınızı şekillendiriyorsunuz. Hani lise seçerken evet işte o zaman da bir heyecan vardı ama bu üniversite çok farklı bir şey arkadaşlar. Bunun zaten farkındasınızdır. Ona göre davranın, ona göre değerlendirin diyorum. Şimdi arkadaşlar TYT ne istiyor, AYT ne istiyor? Bunları apayrı videoda konuşalım. Çünkü video zaten beklentimden çok daha uzun oldu. Sadece şundan bahsetmek istiyorum. Arkadaşlar çok güzel bir projeyle geliyoruz. Platon Akademi Eğitim Danışmanlığı olarak çok güzel bir eğitim paketimiz var. Bunları yakında size tanıtacağım. Müthiş bir eğitim paketiyle geliyoruz. Sizleri YKS'ye o kadar güzel hazırlayacağız ki. Onu tanıttığımızda ne demek istediğimi gerçekten daha iyi anlayacaksınız. Evet, ilk videomuz böyleydi. İlk rehberlik videomuz böyleydi. Diğer videolarda yavaş yavaş zaten iyice moda gireceğiz. Bundan sonraki videolarımızda özellikle YKS'de eşit ağırlıkta derece isteyenler nereden başlamalı, nasıl planlamalı, TYT nasıl olmalı, AYT nasıl olmalı, aynı sayısal, sözel ve dil için gelecek, eşit ağırlık için gelecek. Bunun yanında kanal kaynak önerileri Temmuz-Ağustos ayını tamamen ön hazırlık olarak belirlemek istiyoruz. Kanalı, kaynağı, işte yol haritamızı iyice belirleyelim ve ders çalışmaya başlayalım diye Temmuz-Ağustos ayını tamamen bunlara ayırıyoruz. Ve Temmuz ayından sonra özellikle Ağustos 1'de tam olarak biz bomba gibi başlayalım. Her şeyimiz hazır olsun. Dönemimiz en azından dönem içerisinde ne yapacağımız belli olsun. Kullanacağımız kanal, kullanacağımız kaynak hepsi belli olsun. Ve Ağustos'tan sonra artık tamamen netleri nasıl daha çok yükseltebiliriz? Nasıl analiz yapabiliriz? İşte nasıl daha da ileri gidebiliriz? Bunları konuşalım. Ağustos'ta artık ders çalışmak hakkında bir şey kalmasın. Ağustos'a kadar kanal, kaynak her şeyi belirleyeceğiz. Çizelgemizi oluşturacağız. Ağustos'ta artık tam olarak YKS sürecine eksiksiz bir şekilde başlamış olacağız. Evet, sınav sürecinin tamamında Platon Akademi tüm ekibiyle beraber sizlere destek olmaya, sizlerin yanında olmaya çalışacak. Kendinize çok iyi bakın. Abone olup destek olup videoyu beğendiyseniz, faydalı buluyorsanız beğenmeyi ve yorum yazmayı, mutlaka yorum yazmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.